Alevilik nedir? Aleviliği biz bilim adamı olarak nasıl tanımlayabiliriz? Nasıl bir tanım yapalım ki Alevilikle ilgili unsurları dışarıda bırakmayalım? Ama Alevilikle ilgisi olmayan unsurları da nasıl dışlayabiliriz? Yani o yüzden Aleviliği tanımlamak, Aleviliği tarif etmek oldukça zor. Benim sahada yaptığım araştırmalar, mülakatlar, yaptığım görüşmeler, okuduğum eserlerden ben kafamda Aleviliği şu şekilde tanımlayarak biraz kendimi daha rahat hissetmeye başladım. Bilimsel anlamda daha rahat konuşmaya başladım. Aleviliğin ilk önce tanımını yapmak çok önemli. <clears throat> Çünkü kavramı doğru olarak tanımlarsak kavramın tarihi sürecini de çok iyi izah etmiş olacağız. Kavramı eksik ya da farklı tanımlarsak kavramın tarihi gelişim sürecini de yanlış izah etmiş olacağız. Bizi adeta çıkmaz sokaklara yöneltmiş olacak. Ben öğrencilerimle de yüksek lisansta, doktorada, derslerde tartıştığımız konulardan biri Aleviliği nasıl tanımlayabiliriz? Benim tanımlamada uyguladığım ya da görmek istediğim, aradığım temel kriterler var. Mesela birincisi, bir kişiye Alevi hayat tarzına, yaptıklarından da yola çıkarak Alevilik diyebilmemiz için ilk önce o kişinin mensup olduğu, ailesinin mensup olduğu, adeta dedesinden babasından geleneksel olarak günümüze kadar gelen bir ocak sistemine dahil olması lazım. Yani bir kişiye Alevi diyebilmemiz için bir ocağa bağlı olması lazım. Ocağı olmayan, <clears throat> geleneksel açıdan bir ocağa mensup olmayan bir kişiye Alevi diyemiyoruz. İki, <clears throat> bu ocağa mensup olan mürşit soyundan gelen bir dedesinin olması lazım. Dedesi olacak, Alevi dedesine bağlı olacak, bir ocağı olacak. Mesela daha daha önemlisi o yola girmiş olacak. Yani bir kişinin Alevi olabilmesi için sadece günümüzde tartışılan, söylenen işte anne ya da babasının Alevi olması yeterlidir. Ya da anne babası Alevi ise o kişi de Alevidir anlayışı artık yavaş yavaş geçerliliğini kaybettiğini görüyoruz. Çünkü biz bilimsel açıdan şunu çok iyi biliyoruz ki inanç genler yoluyla babadan ya da anneden çocuğa geçmesi. Genetik özellikler geçiyor. Şahsiyetini ilgilendiren temel kişilik özellikleri genler yoluyla anne babadan çocuğa aktarılıyor. Ama biz şunu biliyoruz ki iman konusu, din konusu, inanç konusu baba ve anneden çocuklara genler yoluyla başka bir ifadeyle transfer edilmiyor. Ondan dolayı da yani kişinin anne babasının tek başına Alevi olması o kişinin Alevi olması için yeterli olduğunu görmüyoruz. Yeterli değil. Dolayısıyla ocağı olacak, bir ocağa bağlı olacak, dedeye bağlı olacak ve daha önemlisi ikrar vermiş olacak. İkrar vermemişse biz o kişiye de yine Alevi diyemiyoruz. Yani o yola, Aleviliğin sürek dediğimiz yoluna bağlı olması lazım. Bunu da dedenin huzurunda, Cem'de dolayısıyla belirtmesi lazım. Kısaca yani şey olarak, bir seremoni olarak düşündüğümüzde o ikrar vermeyi, ikrar verecek ki ikrarından döndüğü zaman bu can düşkün olabilsin. Düşkün yani ikrar vermemişse, yola girmemişse, dedesi yoksa, müsahibi yoksa, cem ibadetine katılmıyorsa, Muharrem ayında matem orucu tutup Hazreti Hüseyin'in acısını hissetmiyorsa, yaşamıyorsa biz bu kişiye Alevi, bilimsel anlamda söylersek Alevi diyemiyoruz. İşte tebella ve teverra kavramları var. Yani Ehli Beyt'i seveni sevecek, Ehli Beyt'i sevmeyene buğz edecek, tavır koyacak. Teberra ve teverradan haberdar olacak. İkrar verecek, Muharrem ayında matem orucu tutacak, Hazreti Hüseyin'in matemini bilecek, müsahibi olacak, dedesi olacak, ceme girecek ve bu uygulamalara katıldığı zaman biz o kişiye Alevi diyoruz. Bu yaptığı faaliyetlerin bütününe de çerçeve olarak biz daha önce şeyden Alevilik diyoruz. Uygulamasına, hayat tarzına. Kavramı bu açıdan arkadaşlar tanımladığımızda kriterlerimiz daha da netleşiyor. En azından Aleviliğin tarihi gelişim sürecini daha iyi okuyabiliyoruz.